Birlikte yine PKXD, yine PKXD, yine PKXD.
Senden önce üçte bir.
Zamanla bir kere de şey oynamayı planlıyorum. Roblox. Oynarız.
Üzgünüm, bu yeri sorun çıkaracak. Ama bu benim fikrim değildi. O yüzden senin sorunun. Aslına bakarsan haklısın.
Şimdi giriyor.
Senin fikrin değildi.
Ben bayağıdır bir şey almayı unuttum.
Bunların hiçbiri senin fikrin değildi. Benim fikrimdi.
Ama o nerede şu an bilmiyorum. Dur bir şunu alayım. Aa, güncelleme gitmişti değil mi? Ne olmuş arkadaşlar? Aa, en son Özgüç TV şeymiş.
Umarım buradan pis yerden falan.
Aktif. Arkadaşlar su içtim. Buradan şu an alıyorum.
Buradan asla çıkamayacağız.
Hadi lütfen. Seviye atlamak istiyorum ben.
Ben 2 yıl boyunca her kahrolası hafta sonunu o ihtiyarla geçiren, onunla konuşan, onu giydiren, yürüyüşe çıkaran ve yemeğini yediren sevgili torunuyum. Bu kadar.
Sadık Dostlar'da şey var.
Hayır, sahte ihtiyarın sığınaktan söz ettiği ve o sığınağı yapan kişiyi bulup onu gizlice girmeye ikna eden de benim.
Bayağıdır. Bilmiyorum.
Dur biraz.
Badge almıştım ben.
Ne? Yatak odası boş.
Ben almadım.
O zaman nerede bu?
Bir tane arkadaşım verdi.
İkisi merdivenlerde.
Zaten biliyorsunuz Beren verdi.
Üçüncü adam nerede?
Şimdi şuradan bir evimizi ışınlanalım.
Telefonla yatağın yanındaydı.
Evimi göstereceğim size.
O parayı hak ettim. Ve sırf insanlarla iletişim sorunun var diye koskoca planı riske atmana izin vermeyeceğim.
Buradan böyle başlıyorsunuz. Böyle zıplıyorsunuz.
Anladın mı?
Buradan böyle geliyorsunuz.
Eğer dönmezsen bu kapıyı kapat.
Bakın.
Anne. Ne diyorsan onu.
Just the morning really good. Just stop just stop pray more to just stop fun to just stop pray go on to less.
Bana bir daha dokunursan. Ya tanrım.
Hemen böyle bir şey çekinelim.
Çözmek istediğin başka ergen meselesi var mı yoksa işimize dönebilir miyiz?
Ve arkaya koyalım arkadaşlar.
Böyle konuşan deme serseri. O çeneni koparıp senin mezara sokarım.
Oyunumuza girelim.
Bana bak. Sen bir otobüs şoförüsün Raul. Flatbush'ta yaşıyorsun. Sakın bana etraftan duyduğun Elmore Leonard laflarıyla gelme çünkü o filmi ben de izledim.
Ne oluyor? Ha? Size haberlerim var.
Git. Hadi.
Bir dakika, yok et.
İsimleri göstermeyeceğim. Tamam, düzenlemeye devam et. Akışta paylaş. Şimdi bir dakika. Seç. Tamam. Oldu. Arkadaşlar şunu kaldırsam mı? Başka bir yere mi koysam? Bir dakika. Onun yerine şuraya koyabilir miyim ya? Bir dakika şimdi. Bir şunları alalım. Şu an çok yer kaplıyor bunlar. Şunu şöyle alalım. Şunu tamam da. Hı. Tamam. Hı. Allah. Havada mı yatak oldu ya? Hı, öyle. Hı.
Lanet olsun! Bir şey aldı. Ne aldı bu?
Hayır.
Arkadaşlar bunları kaldıracağım.
Şarj aleti.
Çünkü çok fazla yer kapladılar.
Yani cep telefonu var.
Hayır! Tamam, çek hadi. Hadi lanet sinyal, hadi.
Şunu yine yerine koyalım. Bunu da buraya koyalım.
İçeride cep telefonuyla konuşabileceğini sanmam. Nedenmiş o? İçeriden dışarıyı arayamaz.
Tamam.
Çekmiyor.
Şimdi yeni şeyler de yapacağım.
Bu hattı bağlamamıştım ama ana hattı bağladım. Bulabilirsek onu kullanabiliriz.
Hapse falan giremem dostum. Oraya katlanamam.
Şu kaselerden bir şey mi alsam? Yok ya.
Dikkatli ol.
Hey. It's nine of the game. Are you ready? Böyle bir şey yapalım. Güzel olsun.
Telefonu getir. Yerinden çıkmıyor. O zaman sök.
Zamansızlık ilk başta. Sandım hep bir kalça. Arkadaşlar, Manifest konserine gideceğim.
Filistin'de,
Tornavida, yıldız.
Vlog gelecek.
Lübnan'da,
13 Eylül'de
İran'da, Suriye'de,
vlogunu göndereceğim arkadaşlar.
Johnny, hatları kesmeni istediğimde bodrumdaki ana hattı
Arakan'da, Myanmar'da,
Saat 7'de siz bana canlı yayın nasıl açılır derseniz canlı yayını açabilirim.
kestin mi yoksa sadece mutfaktaki kabloyu kesip bıraktın mı, hangisi?
Şu an şunu seçelim. Halı seçelim şuradan.
Doğu Türkistan'da,
Şu halıyı alabiliriz. Şöyle. Yok. Şunu bir katalım şuraya.
Hindistan'da,
Lanet olsun.
Hindistan'da.
Arkadaşlar şu an şey arıyorum.
Tamam, şunların hepsini soyacağız. Ne yapıyoruz?
Bir dakika. Anne. Anne. Kız.
Kumanda gelsin oğlum.
Arkadaşlar
Kumanda.
evimi şimdi boyayacağım.
Tamam. Sarı sarı.
Oyuncaklar.
Tamam. Çakır sesi geldi. Burası 38 numara. Batı yakası 94. sokak. Hayır hayır ben...
Burada arkadaşlar ben hem Blink'im, Blink, hem de Manifem'im.
New York'ta yaşayıp nasıl tek bir sakinleştirici olmaz?
Steven. Steven telefonu ver. Vermiyor. Telefona ver dedim pis.
Tamam, evin içine bakalım şimdi. Başka yapım durun.
Ah Steven, bize yardım etmelisin.
Bence bu zemini kullanmayalım.
İçeride 3 tane adam var. Eve zorla.
Yok, bu iyiymiş. En iyisi bu. Evet. Aa, bak. Bunlar da iyiymiş. Aslında alabilirim.
Babam bir şey yapar. Hayır, yapmaz. Polis de gönder. Kadını tanımıyorsun anne. Ona izin vermez.
Yok.
Hayır. Başımızın dertte olduğunu biliyorum. Beni duydu. Parkın karşısında oturuyor. Özel Trevor var.
Tamam da ben bundan nasıl çıkacağım ha?
Birbirimize ihtiyacımız olursa diye bize yardım eder. Etmez. Evet eder.
Tamam arkadaşlar, böyle oldu. Arkadaşlar birazdan kapatıyorum.
Neden?
Sana söylememeye çalıştım.
Buraya koydum. Gelen giden işte yıkar.
Niye?
Başım dönüyor ve açım.
Burada bir tane salıncağımız da varmış. Kim koyduysa artık bilmiyorum.
Sadece öksürük şurubuyla ağrı kesici
Hemen şuradan ışınlanalım arkadaşlar. Mama mı istiyorsun?
Yorulma dostum, almak iyi gitmek.
Tamam, gidelim.
Bu kimin suçuydu?
Bu imkansız.
Şimdiki planın ne sıkı çocuk?
Bu imkansız zaten beter.
Bu daha iyi.
Para.
Gel bakalım.
Tamam, bolca su iç. 40'lara kadar düşmüş. Kan şekerini tekrar yükseltmemiz gerekiyor. Beni duyuyor musun? Ha?
Anne sersemledim, sağır değilim.
Harika, ukalalık, boncuk bile. Tamam, burada bir şey gördün mü? Çikolata ya da şeker ayakkabı.
Seni biraz spor yaptıralım.
Tekrar bakayım.
Anne ben baktım.
Dinle. Sakin ol biraz, tamam mı? Sakin kalırsan her şey düzelecek. Tamam mı? Sakin ol biraz.
Beni geren sensin.
Üzgün.
Ya düşmeye devam ederse?
Şimdi tamamla diyeceğim.
Etmeyecek.
4 elmasmış zaten. Açıyoruz.
O zaman
Vay.
Gelmesi imkansız.
Daha büyük oldu bu. Arkadaşlar hemen bakalım.
Bana karşı dürüst olmalıyım. Hayatımın şu noktasında böylesine tehlikeli bir işe karışacak biri değilim ben.
<laughs> Benim boyuma geldi. Ben bunu nasıl taşıyacağım?
Pes mi ediyorsun?
Çok tatlış oldu bu.
Böyle sıkıntılara ihtiyacım yok. Pazartesi isimsiz bir telefon açıp zirvede
Arkadaşlar bana istek gönderip de şimdi bana lütfen bir tane daha, iki tane daha petçe gönderin.
ve bana Bugün kendimi güneş görünmüyor kendisini
Ben böyle hayvanlar yapıp size verebilirim.
Bir kere şekerini büyük şehirde bir stresi çekmemiş oldum.
Çekiliş yapabilirim mesela.
Al şunu. Git çöpe ara.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Son dediğini tekrarlasana.
Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.